Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ark Valgaro'nun sekizinci ne Valgaro'su? Ark Fjordur'un sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm Raptor tutacağız. Hatırlıyorsanız bir önceki bölüm şu sırtımdaki meymunu tuttuk. Bu meymunu tuttuk. Bekle ben bir bola yapayım biraz. Meymunu tuttuktan sonra bu meymun için biraz uğraştık. Meymun biraz zorlu bir şekilde yaptık. Meymun. Kötü bir meymunsun sen. Güzel bir meymun ama ben kötü diyeceğim. Çünkü beni çok uğraştırdı. Ee, saman ve derim yok. Evet, saman saman alayım. Saman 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 saman. Av av. Heh. Benim her yerde ölüm var. Ben niye kendimi şu şurada da zaten kendimi öldürdüm. Şeyden kaynaklı. yirmi beş tane bola değildi bir ee, on tane yapalım ya. Temizinden bir on bola. Bir o bolalar olurken ben de Iguanodon Iguanodon'a binip şey arayışına çıkalım. Raptor. Ben donuyorum. Hava soğuk. Hipotermik yalıtımı falan ama eksi iki derece sıcaklık. Adam üşüyor. Adam, adamın üşümesi benim umurumda mı değil. Ama canı azalırsa, yani ölmeye yaklaşırsa umurumda. Ne kadar hızlı azalıyor? Hızlı azalıyor. Elimizi çabuk tutalım. Yoksa G T A beş kaybetme ekranı gibi öleceğiz. Şimdi buraları da biliyorsunuz Iguanodon'u tutarken geldik. Buralarda Raptor da çıkıyor. Iguanodon sakin ol. Iguanodon'a bir şey oldu. Burada illa bir tane olmalı. Her, her türlü burada vardır. <clears throat> Raptor. Bir bakalım bakalım. Raptor var mı? Yok mu? Şöyle böceklerin arasından geçiyoruz. Burası şey yeri. Şu Yeti'nin falan olduğu yer, kötü yer. İşte tehlikeli yer, kötü demişim. Çık. Mamut. Ne alaka? Mamut. Ha, şurası karlı yermiş.
Ama ayaküstü mağara buldum. Hiç ellemeyelim. Andreas Arcus falan var. Hiç karışmayalım o mevzulara. Ben direkt şuradan, az kalsın aşağı düşüyorduk. Ben direkt şuradan ineyim aşağı. Düz gideyim. Şuradan aşağı atlayacağım. Hayvan asfalt demeye çalıyor galiba ya da hiç almıyor. Bilmiyorum. Bir şey benim kovalıyor. Kovalamıyor galiba. Oviraptor. Ve işim yok Oviraptor'la. Ee, buralarda yoksa karşıya gidelim. Buradan şöyle geçtik mi? Tamam, bir görme. Sakince gidiyoruz. Bir de bunları B'de götürmesi var ya. B'de götürmek hiç istemiyorum ama götüreceğim. Ee, yok. Bulamadım. Mekuş buldum. Raptor yine yok. Buralarda olmuyor mu ya? Hani video çekiyorum, bir sus. Geldim arkadaşlar, iki dakika bir yukarı çıktım. Ee, Andreas Arcus Carno. Küçük tatlı tehlikeli hayvanlar. Hiç yok. Evet arkadaşlar, geldim, iki dakika bir A F K'ydım. Şimdi biz Raptor arayışımızda kaldığımız yerden devam edelim. Burada bir olaylar dönüyor. Biz şöyle ilerlere doğru gidelim. Nasıl yok anlamıyorum aslında. Çok dolu çıkıyordu buralarda. Yok.
Şuralara gidip bakalım diyeceğim. Buralarda olsa Parasaur, Pitara falan olmaz. İlla şu dağlara çıkacağız da. Şu suya yakın dağlara çıkmayalım. Boşuna kar yerine gidiyor. Şey, kış biyomuna gidiyoruz. Şöyle gide gidebildiğimiz kadar gidelim. Bir raptor bulmamız lazım. Ee, Base'e götürebileceğim yakınlıkta olsa okey de. Şu an base'e götürebileceğim yakınlıkta hiçbir hayvan yok şu an. Hayvan. Hayvan yok. Yok. Şuradan çıkabilecek. Çıkabilsem. Dur çık. Çık. Heh. Burada vardır varsa. Karno var. Yani amacım o kadar büyük bir şey tutmak değil ama. Amacım küçük bir şey ya. Böyle. Oğlum niye yok harbi hiç raptor? Nesilleri tükenmiş galiba. Geziyoruz. Yok. Harbici yok. Üç tane var. Level'larına hiç bakmadım. Kaçıyorlar. Niye kaçıyorlar? Ayrıldılar. Tek, teknik mi deniyorlar bunlar? Ne yapıyorlar lan? Bunları tutak. Şurada bir tane vardı. Belki Iguanodon'a geleyim. Gel bakayım. Beni, beni görün.
Okey. En yüksek level'lısını bayalım. O bana yeter. Ben de o bayar. Bayılır bu. Bayılması lazım yani. Bayıl artık. Oğlum. yüz kırk level iyi de. Eğer sürüyü denize tüküreyim. Bu nasıl tarporlu bir hayvandır. Saldırmıyorlar şu an. Saldırmıyorlarken iyi. Tamam, biri düştü. Sıkışmışsın. Karo düşman alsana bombe. Ne oldu? Vurmaya mı çalışıyorsun? Ah. Vurdun şu an. Bak vurdun. yüz beş yedi bir yerinden. Orasından vurmak lazım. Tamam tam. Bu yüz otuz beş level bu da. Baba. Ağları şu. Daha demin baygın olan turuncumsu. Bayılır inşallah. Tamam, hepsi baydım hepsini. Hepsini otuzar otuzar bölüyorum. Hepsi kalkar şimdi. Beklettim çünkü. Sen gel al otuzunu. Şu, bu acıkmıştır büyük ihtimalle. Bunu beklettik çünkü. Nerede o? Vardı burada. Heh, gel bakayım. Al sen de otuzunu. Al sen de otuzunu. Ben video dışı bunları çoğaltacağım bu arada. Yani çoğaltacağım ne çiftleşerek tutarak. Bir iki tane daha tutarım. Toplam beş tane raptorumuz olur. Öyle birazcık örtüyor. Bakayım evcilleşen var mı? Birazcık ağzıma tükürseler bile iyi hayvan oldukları için bir şey demiyorum. Evcilleşiyor hepsi. Ne haber?
Bir metal toplayak onlara ayılana kadar bizde. Hadi ayılana kadar birazcık iş. Metal lazımdı. Metalim bitti ve birkaç bölümdür toplamıyorum metal. Unutuyorum çünkü toplamayı. Bir metal toplayalım. Şu sırtımdaki hayvan da pok saldırısı yapıyor hayvana. Orada ben bayıltmaya çalışıyorum. Bu da arkadan sıfır vuran pok saldırısıyla pok fırlatıyor bu. Bir şeyler yapmaya çalışıyor da yani. Teke tek aslında şimdi. Ama iyi lan aslında bu P V P'de işe yarayan bir hayvan bu yüzden. Ya bunun bu saldırısı tutunca bu ekranı falan karartıyor. İşlevli hayvan işte P V P'de. Şuradan da alalım. Birazcık daha raptor falan çıkmaz inşallah. Niye aldık? Ok, ok, birazcık okum bitmiş olsa da aldım. Oh. Hayodon mu? Hayırdır babuş? yüz kırk beş lira ne oldu? Öldürmüşler lan. Oğlum video dışı üç raptor tutacağım ya. Daha fazla iş geldi. Hayır ya. Top amacım beş tane yapmak. üç tane daha raptor tutacağım. Level'ı fark etmez ama e, büyük ihtimalle elli level üstü alacağım hepsini. Ya bulamazsam diyorum. Ya yüksek level bulursam iyi. Yüksek level bulmazsam kötü. Şu evcilleşsin gidelim. Gelin. Bir yetişemiyorlar da. Ben de diyorum ki bu hayvanın şeyi niye gitti? Şu göstermesi şeyi. Gösterme şeysi. Hayvanı öldürmüşler bizim. Benim haberim yok. Bekle bir şuna bas. Orada bir şey bir şey yedi ama. Ne olduğunu öğrenmek dahi istemiyorum. Şuradan hemen bir direkt base'e gelelim. Ciu. Gelin bakayım. Hayırdır lan sen burada? O da geliyor.
Kaybolarak geldi. Beyler saldırın. Aferin. Bana da. Aferin. Aferin koca olanlar. Şu an güzel duruyorsunuz. Şekilsiniz be. Neyse. Şimdi. Benim bayıltıcı ok yapmam lazım bayağı bir. Raptor tutarken çünkü lazım. otuz tane yap. Neyse ben bir videonun sonuna geleyim. Neyse evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bu bölüm Raptor tuttuk. Bu kadar. Yani sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.